Evet arkadaşlar, yazılıya hazırlık sorularını cevaplayacağım. Bu soruları sizlerden defterlerinize yazmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bunlar önemli kavramlar ve bilgiler. Ben burada size cevaplarını açıklayacağım, anlatacağım. Sizler de arkadaşlar videoyu dinleyip defterinize bu kavramları, bu soruları ve cevaplarını arkadaşlar yazacaksınız. Şimdi ilk sorumuz sömürgecilik ve emperyalizm kavramlarını açıklayınız diyor arkadaşlar. Açıklayalım. Sömürgecilik neydi arkadaşlar? Sömürgecilik bir devletin başka ulusları, toplulukları ekonomik ve siyasi egemenliği altına almasına biz sömürgecilik diyorduk arkadaşlar. Şimdi peki emperyalizm neydi? Emperyalizm ise sömürgeci politikalar yürüten devletlerin başka ulusları ekonomik, siyasi egemenlik altına almasının yanında kültürel olarak da o bölgede hakimiyet kurmasıdır. Yani daha arkadaşlar sömürgeciliğe göre daha genel bir kavramda emperyalizm ve daha arkadaşlar uzun süreli ve devlet politikası dedik haline gelmiş şekliydi. Sömürgeciliğin, emperyalizm bu şekilde arkadaşlar yazalım. Şimdi diğer sorumuz, coğrafi keşiflerle başlayan sömürgecilik faaliyetlerinde başı çeken devletlerin hangileri olduğunu arkadaşlar yazınız demiş. Şimdi sömürgecilikte başı çeken ilk devlet biliyorsunuz coğrafi keşifleri başlatan İspanya ve Portekiz'di. Hatırlayalım arkadaşlar, daha önceki konularımızda yine geçti bu. Ama dedik daha sonra onlar bu yarışı arkadaşlar devam ettiremeyecek. Bunların yerine dedik kim alacak? İngiltere, Hollanda ve arkadaşlar kısmen de Fransa sömürgecilik yarışına katılacak arkadaşlar. Dediğim gibi ilk başta İspanya ve Portekiz başı çeken devletler. Bunlar da coğrafi keşiflerle beraber denizci oldukları için arkadaşlar, ama daha sonra denizlerdeki üstünlüğü İngiltere ve Hollanda'ya kaptıracaklar ve arkadaşlar Fransa da bunlara dahil olacak. Bu şekilde arkadaşlar sömürgecilik yarışı devam edecek. Evet, bir diğer sorumuz Duyun Umumi İdaresi nedir? Kısaca arkadaşlar bilgi veriniz diyor. Arkadaşlar Duyun Umumiye İdaresi Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödeme sıkıntısı çekmesi üzerine bin sekiz yüz seksen birde arkadaşlar kurulan idaremizdir. Bu idare Osmanlı'nın önemli gelir kaynaklarına arkadaşlar el konulacak. Hatırlayın, diğer adı zaten Genel Borçlar İdaresi'ydi. Bunlar arkadaşlar dikkat ediyoruz. Önemli bir kavram Duyun Umumi, umum genel arkadaşlar. Tamam, bu şekilde aklımızda kalsın. Duyun Umumiye'yi kesinlikle bileceğiz. Şimdi Osmanlı Devleti'nin ilk dış borcunu almasında etkili olan durum nedir? Arkadaşlar hatırlayalım, yine konumuzda da bahsetti. Az önce bu konuyla ilgili soru da çözdük. Arkadaşlar ilk dış borcu biz Kırım Savaşı'nda yaşadığımız ekonomik sıkıntıdan dolayı arkadaşlar kimden almıştık? İngiltere'den almıştık. Burada arkadaşlar dikkat ediyoruz. Kırım Savaşı'nı gerekli arkadaşlar altyapıyı, yatırımları yapamadığımız için, gerekli arkadaşlar ekonomik kaynağı bulamadığımız için ne yapacağız? İngiltere'den dedik ilk kez dış borç almıştık.
Rüsum-u Sitte ne anlama gelmektedir? Arkadaşlar bunu söyledik. Rüsum-u Sitte, Sitte arkadaşlar altı demekti Arapçada biliyorsunuz. Rüsum-u Sitte altı kalem, yani arkadaşlar altı vergi anlamına gelir. Önemli gelir kaynakları devletin arkadaşlar altı tane en önemli gelir kaynağına Avrupalı dedik, alacaklı devletler ne yapacaktı? El koyacaktı. İşte bu altı vergiye de altı vergi kalemine biz Rüsum-u Sitte diyorduk. İttihat ve Terakkiciler diyor ekonomi politikalarını belirlerken kimden etkilenmişlerdir? Arkadaşlar kim dedik? Alman iktisatçı Friedrich List'ten etkilenmişlerdir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yine bu konumuzla ilgili test sorularıyla devam ediyoruz. İngiliz tüccarlarının mallarının Osmanlı pazarlarına hakim olmasına ve yerli esnafın çöküşünün hızlanmasına sebep olan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Edirne demiş, B. Hünkar İskelesi, C. Balta Limanı, D. Londra, E. Paris anlaşmaları demiş arkadaşlar. Hatırlayın, İngilizlerle yaptığımız ve dedik ticaretimizi baltalayan anlaşma hangisiydi arkadaşlar? Balta Limanı dedik, ticaret anlaşmasıydı. Defalarca arkadaşlar bahsettik. Önemli dedik, dikkat ediyoruz. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar burada. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz altmış üçte açılan Sergi-i Umumi Osmanlı'nın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. A'da demiş ki Osmanlı topraklarında üretilen ürünlerin tanıtımını sağlamak. Evet, Sergi-i Umumi Osmanlı'nın amacı buydu. Biz yine diğer şıklarımıza da bakalım arkadaşlar. Emin olalım. Mutlaka arkadaşlar soru çözerken sorudaki tüm şıkları okuyalım. Belki daha genel, daha mantıklı bir cevap arkadaşlar ne olabilir? Olabilir. B. Sanata verilen ilgiyi değeri arttırmak demiş. Bununla bir alakası yok arkadaşlar. Demokratikleşme faaliyetlerini hızlandırmak. Bu demokratik bir arkadaşlar oluşum değil. Sergi-i Umumi. Kapitülasyonların olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak. Esnaf şirketlerinin haksız rekabetlerini önlemek. Bunlar arkadaşlar bizim için gerçekleşebilecek cevaplar değil. Buradaki Sergi-i Umumi Osmanlı'nın temel amacı ne dedik? Osmanlı topraklarında üretilen ürünlerin tanıtımını sağlamaktı arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde toplumun ihtiyaç duyduğu mesleklerden demircilik, dokumacılık, terzilik gibi alanlarda eleman yetiştirmek için aşağıdaki eğitim kurumlarından hangilerinin açıldığı söylenebilir diyor arkadaşlar. İdadi lise demekti. Rüştiye ortaokul arkadaşlar. Medreseler zaten dönemin en önemli eğitim kurumlarıydı. D'de sanayi mektepleri demiş. E'de de hendesehane. Arkadaşlar hendesehane daha çok hani askeri ilimler, yine hani bu tarz şeylerin yetiştirildiği okullar anlamında arkadaşlar. İlim, işte matematik, mantık bu tarz yerlerdi. Yine arkadaşlar burada en önemli şey burada işte dokuma, terzilik, demircilik gibi bunların genel şey arkadaşlar sanayi mektepleri dediğimiz mekteplerde cevabımız Denizli olacak. Son dönemlerde özellikle sanayi mektepleri açılacak arkadaşlar. Hem kızlar dedik hem de erkekler için. Dördüncü sorumuz, Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan itibaren artan iç isyanlar on sekizinci yüzyılda da devam etmiştir.
on dokuzuncu yüzyılda ise Balkanlarda milliyetçiliğin etkisiyle bağımsızlık isyanları ortaya çıkmıştır. Bu yaşananların Osmanlı Devleti'nde askeri, siyasi, ekonomik alanlardan hangilerinde sorunlara neden olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, askeri olarak sorunlar çıkmış mıdır arkadaşlar? İç isyanlar. Bu iç isyanlardan bir grupta neydi? Yeniçeri isyanlarıydı. Gerektiğinde arkadaşlar gerekli zamanda dedik. Zamanında maaşlarını alamamışlardı ya da ayarı dedik düşük akçeden almışlardı. Askeri anlamda etkili olmuştur. Şimdi siyasi anlamda arkadaşlar, siyasi anlamda devlet güç kaybedecek. İsyanlar zaten çıkması yine siyasi anlamda zayıf olduğumuzu gösterir. Siyasi olarak da tabii ki arkadaşlar sorunlara sebep olacak. Savaşlar uzun sürecek, savaşları kaybedeceğiz, merkezi otorite zayıflayacak. Yani siyasi olarak da etkili olmuştur. Tabii ki ekonomik olarak arkadaşlar hem ayrılan bölgeler, hani devlet toprak olarak küçülecek, hem de arkadaşlar bu isyanlar yüzünden özellikle Anadolu'da köylü toprağını terk edecek, ağır vergiler yüzünden dedik ezilen halk arkadaşlar şehirlere göç edecekti. Hem asayiş hem hani diğer şeylerde ciddi anlamda sıkıntılar yaşanıyordu. Yani hem askeri hem siyasi hem de ekonomik anlamda arkadaşlar bununla gelişmeler tüm sorunlara arkadaşlar askeri, siyasi ve ekonomik sorunlara neden olmuştur. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdakilerden hangisi Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın özelliklerinden biri değildir diyor arkadaşlar. İngiltere ve Osmanlı Devleti arasında imzalanmıştır. Kesinlikle doğru. Ekonomik kararlar içermektedir. Evet arkadaşlar, maddelerini daha önce zaten anlattık videomuzda yine. Yerli esnafın güçlenmesini sağlamıştır. Tam tersine arkadaşlar ne demiştik? Şöyle bir tabir kullanmıştık. Kendi ayağımıza sıktığımız arkadaşlar anlaşmaydı bu. Hatta ne dedik? Ticaretimizi baltalayan bir anlaşmaydı. O yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacak. Tam tersine yerli esnafı tamamen bitirdiğimiz bir anlaşma olarak arkadaşlar söyleyebiliriz bunu. Osmanlı pazarlarında İngiliz mallarının çoğalmasına neden olmuştur. Doğru, çünkü adamlar bizden daha az vergi verecekti artık gümrükte ve iç piyasada. Osmanlı topraklarından ham madde çıkışını hızlandırmıştır. Doğru arkadaşlar, çünkü ihracatı destekledik. İthalatı arkadaşlar dış alımı pardon ihracatı ne yaptık? Baltaladık. İthalatı dış alımı arkadaşlar destekledik ve ülkeden ham madde çıkışına da izin verdik arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında imzalanan Balta Limanı Anlaşması ile daha önce ihracattan ve ithalattan az önce bahsettiğimiz konuyla ilgili arkadaşlar yüzde üç oranında alınan gümrük vergisi ihracattan yüzde on iki, ithalattan ise yüzde beş olarak alınmaya başlanmıştır. Buna göre diyor yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar bakıyorum.
İngiliz tüccarlarının Osmanlı pazarlarına hakim olmasının önü açılmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın ihracattan yüzde on iki, yani bizim ülkemizden dışarıya gidenden yüzde on iki vergi alıyorum. İthalattan dışarıdan alımda yüzde beş arkadaşlar vergi alıyorum. O zaman İngiliz tüccarları Osmanlı pazarlarına hakim olur mu? Tabii ki arkadaşlar kesinlikle olur. Bir var. Osmanlı ülkesinde dışarıdan alınan ürünlerde artış olmuştur. Evet arkadaşlar dışarıya dedik bağımlı hale geldik. Tamamen açık pazarı durumuna geldik Avrupa'nın. İki de var arkadaşlar. Yerli tüccarlar yabancı tüccarların ülkedeki faaliyetlerini engellemeye çalışmışlardır. Arkadaşlar zaten artık yerli tüccarımız kepenk kapattı, iflas etti. Yani böyle bir faaliyeti engelleme gibi bir şey söz konusu değil. Cevabımız burada Denizli olacak. Evet, yedinci sorumuz Osmanlı Devleti'nin Balta Limanı Anlaşması'nın da etkisiyle ham madde satan ve mamul yani işlenmiş mal alan bir ülke konumuna gelmesi diyor. Yargılarından hangilerini kanıtlar niteliktedir? Ülkede ham madde sıkıntısı başlamıştır. Doğru arkadaşlar, çünkü sürekli ne yapıyoruz? Artık ne dedik? Yerli esnaf ham maddeye falan ulaşamıyordu. Çünkü daha çok paralara ya da arkadaşlar daha çok hani satış yapabildiğimiz için dışarıya gönderiyorduk. Yerli mal üretiminde yavaşlama görülmüştür. Evet, zaten rekabet edemeyen esnaf dedik. Dükkan kapattı arkadaşlar. Gümrük denetimleri sıkılaştırılmıştır. Tam tersine arkadaşlar gümrükte dedik ciddi anlamda kolaylıklar sağlanmıştır. Dolayısıyla burada da cevabımız Denizli olacak, bir ve iki. Osmanlı Devleti Baltalimanı Anlaşması'nı diyor imzalayarak aşağıdaki konulardan hangisinde İngiltere'nin desteğini almaya amaçlamıştır? Arkadaşlar mutlaka dedik her anlaşma ya da konferans öncesinde bir gelişmemiz oluyordu arkadaşlar. Burada da hatırlayalım. Neyle ilgiliydi? Özellikle hangi konuda biz İngiltere'nin desteğini almak istiyorduk? Bu dönemde bizi en çok uğraştıran bir sorun vardı arkadaşlar. Hatırlayalım. Yunan isyanı demiş, Mısır isyanı, Ermeni sorunu, Kırım Savaşı, Celali isyanları arkadaşlar. Hatırlayalım. Bu dönemde bir Mısır meselemiz ve Mehmet Ali Paşa sorunumuz vardı. İşte bu sorunun çözümünde arkadaşlar biz İngiltere'nin desteğini almak istiyorduk. O yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa olacak. Mısır isyanı ya da Mehmet Ali Paşa sorunu diyeceğiz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sorumuz. Osmanlı Devleti Avrupa'da yaşanan sanayi inkılabı ile yeni, yeterince ilgilenememiş, endüstriyel üretime geçişte de bir takım zorluklar yaşamıştır. Bu zorluklardan ve geçememe sebeplerinden bahsettik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenleri arasında gösterilemez? Devletin özel sektörün çalışmalarını engellemesi. Arkadaşlar Bir engelleme yok ama bir destekleme de söz konusu olamadı ama hani gösterilemez derken bu engellemeyi biz bir gerekçe olarak arkadaşlar neden olarak gösteremeyiz. Devlet özel sektöre engel olmadı ama özel sektör zaten oluşamamıştı. Sermaye birikimi olmadığı için mecburen yatırımları dedik kim yapıyordu? Devlet yapıyordu. Yine arkadaşlar diğer şıklarımıza da bakalım. Çeşitli dönemlerde yapılan ıslahatlara ülkede bazı grupların karşı çıkması, evet, özellikle dedik saray kadınları, ulema arkadaşlar ve yeniçeriler ıslahatlara engel oldular. Bu yüzden başarılı olamadık. Uzun süren savaşlar nedeniyle mali sıkıntılar, ekonomik sıkıntıların yaşanması kesinlikle var. Yetişmiş eleman eksikliğinin olması, evet, özellikle sermaye birikimi ne dedik? Yetişmiş arkadaşlar, beyin gücümüz yoktu. Yabancı tüccarlara çeşitli imtiyazlar verilmesi, işte Balta Limanı gibi arkadaşlar, Hünkar İskelesi gibi, bunlar bizi ekonomik olarak sıkıntıya sokan gelişmelerdi. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana olacak burada. Osmanlı Devleti'nin sanayileşmede model aldığı devlet aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi hatırlayalım. Sanayi inkılabı nerede başladı arkadaşlar? İngiltere'de. Dolayısıyla biz de kime örnek alacağız? İngiltere'yi. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacak. Direkt bilgi sorusu bu. <clears throat> on birinci soru arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde kurulan Islah Sanayi Komisyonu, yani sanayi iyileştirme, ıslah etme komisyonunda esnafın aralarında sermaye toplayarak bir şirket kurmaları ve birlikte çalışmaları gerekmektedir. <clears throat> Devletin ihtiyaçlarını bu şirketlerin mamullerinden karşılamak için komisyona her daireden bir memur atanacaktır. Sanayi mamullerinin bilir kişiler ve uzmanlar tarafından ölçü ve miktarları, kar hadleri tespit edilerek mümkün ve münasip olanların satış fiyatları da tayin olunarak gazetelerde yayımlanacaktır. Kararları alınmıştır. Buna göre diyor yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar. Tüketicilerin hakları korunmaya çalışılmıştır. Evet arkadaşlar. Burada her şey kayıt altına alınmış. Her şey arkadaşlar. Bilir kişi demiş, uzman demiş, ölçü ve miktarlar demiş arkadaşlar. Satış fiyatları, her şey ne olacak? Belirlenip gazetede yayınlanacak diyor. Bir var. Yerli malı kullanımı yönünde çalışmalar yapılmıştır. Evet arkadaşlar. Zaten ıslah sanayi kendi devletimizle işte yaptığımız bir çalışma. Küçülen sanayi dallarının şirketler vasıtasıyla birleşmesi yönünde hareket edilmesi istenmiştir. Bu da arkadaşlar yapılan çalışmalardan birisidir. Bakın esnafın aralarında sermaye toplayarak bir şirket kurmaları diyor. Dolayısıyla cevabımız burada arkadaşlar Edirne olacak. Osmanlı Devleti'nde açılan sanayi mekteplerinde aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili öğrenci yetiştirildi arkadaşlar söylenemez demiş. Demircilik, kuyumculuk, terzilik, kunduracılık, bunlardan arkadaşlar daha önce de bahsettik. Baytarlık dediğimiz şey veterinerliktir arkadaşlar. Bunun sanayiyle bir alakası yok. Cevabımız Bursa olacak. Evet, son sorumuz arkadaşlar bu bölümdeki.
Osmanlı Devleti'nde sanayi güçlendirmek amacıyla aşağıdakilerden hangisinin yapıldığı söylenemez diyor arkadaşlar. Sanayi ile ilgili eğitimlerin desteklenmesi kesinlikle var. Bakın okullar açılıyor, batı tarzı arkadaşlar. Ne yapıyor? Modeller deneniyor dedik. Avrupa'dan getirilen elemanlarla modern teknolojinin öğretilmesine çalışılması, bu da var. Devlet görevlilerine yerli ürün alma zorunluluğunun getirilmesi, evet, Nizam-ı Cedid dönemine özellikle arkadaşlar yerli malı dedik, teşvik edildi. Tarımla uğraşanların sanayi alanına kaymasına çalışılması arkadaşlar, böyle bir önlem ya da böyle bir arkadaşlar tedbir ne yapılmadı? Alınmadı. Tarım başka bir alan, sanayi başka bir alan. Fabrikalarında kullanılmak amacıyla getirtilen diyor araç gereçlerin vergilerden muaf tutulması, bunlar da arkadaşlar alınan tedbirler arasında ama tarımla uğraşanların sanayi alanına kaymasına çalışılması böyle bir arkadaşlar gelişmemiz söz konusu değil ya da böyle bir arkadaşlar sanayi güçlendirmek için önlem alınmadı. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Evet arkadaşlar, yine anlattığım konularla ilgili sizlere soru çözmeye çalışacağım. Zamanımız yettiği sürece hepinize arkadaşlar başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.